Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Evet sevgili dostlar, terastayız. Arsada video çekemiyoruz. Malum havalar çok sıcak. Arkadaşlar arsadaki otlar filan da büyümüş bayağı bir bakamadığımız için. Kuş da uçmuyor. Çok sıcak. O yüzden bu aralar terastayız arkadaşlar. Şöyle kümesimizi açalım. Öncelikle arkadaşlar bütün Türkiye'ye, bütün vatandaşlarımıza çok çok geçmiş olsun. Ormanlarımız, canlarımız, ciğerlerimiz yandı. Vatandaşlarımız canla başla da söndürmeye çalışıyor. Özellikle zaten bu Manavgat tarafından bizim buradan bir başladı. Ondan sonra ardı arkası kesilmedi. Şu anda siz bu videoyu izlediğinizde bugün Antalya'ya çok güzel yağmur yağdı. Allah'ıma çok şükür. Daha hala yanan bölgelerde varsa oraların sönmesine yardımcı oldu. Vatandaşlarımız da canla başla çalışıyor. Hepsinden Allah razı olsun. Ben kendim de koronaya yakalandım arkadaşlar. Koronaya yakalandığım için karantinadaydım. Bu yangın sürecinde de yoksa buradan Manavgat bize 40 kilometre falan, kesinlikle yangına desteğe falan komple gitmeyi düşünüyordum. Ama işte birkaç arkadaşımla görüştüm, gidelim mi gitmeyelim mi diye. Karantinada olduğumuz için gitmeyelim yani, bir sıkıntı olur, problem olur. Oradaki insanlara da hani fayda sağlayacağımıza hastalık falan bulaştırıp zarar vermeyelim diye düşündük. Maalesef gidemedik arkadaşlar. Şeyim bitti. Karantina sürecim falan bitti. Bugün artık çok şükür iyileştim. Hastalığı biraz ağır atlattım. Baya baya ağırdı yani. Allah kimsenin başına vermesin arkadaşlar. Ciğerler miyerler, özellikle de sigara kullanan arkadaşlar çok ağır atlatıyor. Ben de bir 12-13 senedir sigara kullanıyordum. Çok şükür ama bu hastalığın vesilesiyle de bırakmış oldum arkadaşlar. <sighs> İnşallah Allah bir daha da içirtmesin diyorum. Şimdi terasta orta alan kuşlarımız şu an bu kadar. Buradan 11 tane filan arsaya götürdüm. Arsada bu pandemi sürecinde arkadaşlar kuşların bakımını bir tık ihmal etmek zorunda kaldım. Nasıl ihmal etmek zorunda kaldım? Karantinadan dolayı oraya sık sık gidemedim. 2-3 günde bir hani gece böyle hemen gidip bir yemini suyunu verip çıkıyordum.
Şeyi devirmişler. Suyu beşlik suluk vardı. Mesela 2,5 gün rahat gidiyor. 13-14 tane kuş vardı orada. Suluğun üstüne çıkıp suluğu devirmişler arkadaşlar. Suluğu devirince maalesef orada da biraz bir kayıp yaşadım. Yani o hayat, bu kuşçuluk hayatımdaki en kötü günümdü arkadaşlar. Çok sevdiğim, çok değer verdiğim kuşlarım vardı. Onların birazını kaybettik. Buradan oraya tekrar biraz transfer yaptım. Ama onları tekrar buraya geri alacağım arkadaşlar. Bu arada bu yerin boyası çıktı. Bu boyayı Gökhan abinin bu yeni tazikli bir makine almıştık. Bu şeyleri yıkayalım diye, ızgaraları. Bu yerdeki boya çok kaliteli bir boyaydı ama tazik tabancası çok kuvvetli olduğu için boyayı söktü attı arkadaşlar. Dediğim gibi şeye bir arsaya bir 11-12 tane herhalde transfer yapmıştım. Onları buraya geri çekeceğim. Şeye gideceğiz. Niğde'ye gideceğim arkadaşlar. Köye. Memlekete gideceğim. Bir 15 gün falan 20 gün orada kalacağım. O yüzden kuşları buraya çekeceğim. Arsayı boşaltacağız. 20 gün sonra tekrar bir aktarım yaparız. 4 tane filan damacana altlı sipariş verdim. Bu damacananın alt materyali, yani normal beşlik suluk kullanıyoruz ya, ya da birlik suluk arkadaşlar. Damacanayı suluk yapmaya yarayan bir materyal. 4 tane filan sipariş verdim. Ortalama işte 20 şerden saysan 80 litre su yapıyor arkadaşlar. Kendi elimdeki de burada ortalama bir 30 litreye yakında suluk var. Yani 100 litrenin üstünde su. 50 kiloluk da bir kalveniz yemlikle kuşların önüne bir 50 kilo yem koyacağım. 100 litrenin üzerinde de su hazır suluk koyup Niğde'ye gideceğim arkadaşlar. Babam zaten burada kalacak. O da ara ara bakacak ama işimi garantiye almak istedim. Çünkü arsadaki kuşlar beni çok yıprattı arkadaşlar. Öyle şeyden ölmesi, yani suluğu devirip de ölmeleri. O yüzden hiçbir işi şansa bırakmayacağım. Buraya 100 litrenin üstünde su koyup öyle memlekete çıkacağım. Eşhaneliklerimi açacağım. Şöyle söyleyeyim. Bütün eşhanelikler açık olacak. Kapakları zaten bugün yarın açarım. Sadece bir tane bir yerde bir yavru var. O da Allah'tan alt katta arkadaşlar. Oradan da problem olacağını sanmıyorum. Mesela şunların altında yumurta var.
Yeni yumurtlamış. Giderken o yumurtayı bırakmayacağım. O yumurta şeye gidecek. Mesela dişi Vanta Black tepe kanlı yağlı fitilli. Erkek de Mahsen'in oğlu çok üst seviye bir tepeli Miro. İkisinin yumurtasını Veysel'e süreceğim, öyle gideceğim. Şurada mesela şekeriler var. Şekeri takımım yumurtlamış. Bunların yavrusunu çıkarttırmayacağım arkadaşlar. Yumurtanın gününü tam denk getirip ya Veysel ya Gökhan abi birine bu yumurtayı sürüp gideceğim yani. Onlar da illaki biriyle denk getiririz. Gökhan abinin orada zaten şu anda üretim yukarı çakılı. Şurada bir tane yumurta var. Bunu da aynı şekilde. Yani kümeste yumurta bırakmayacağım. Bütün kapakları açacağım. Ortada bir 80-100 litreye yakın buralarda su hazır bulunacak. 50 kiloda karışık yem. Arsadaki kuşları da bu orta alana alıp şeye gideceğiz. Memlekete gideceğiz. Şu portatif var. Burada da bir kaç tane yavru var? 14-15 tane de burada var herhalde. Bunları da ortaya alacağım. Hepsini tek alanda birleştiriyorum. Dediğim gibi peder zaten benden iyi bakar. O ilgilenecek kuşlarla. Ama hani olur da bir şey olur filan diye. Ne olur ne olmaz diye. Yüklü bir su ve yem stoğu yapıp öyle gideceğiz arkadaşlar. Bu şeyle Bülent abinin kümesine yapıyorduk bu tarz. 3 tane damacana, 2 tane de büyük kalveniz yemlik. Bülent abi biliyorsunuz 8-10 aydır İstanbul'da çalışıyor. Kümes bu şekilde bir ay, 1,5 ay dönüyor arkadaşlar. Yani kuşlar yemsiz susuz kalmıyor. Bu şekilde dönüyor. Öyle bir sistem ayarlayacağız. 2011'de evet liseyi bırakmıştım arkadaşlar. Sondan bu pandemi şeyiyle açıktan sınavlara girdim. Lise bitti. Bu arada çok şükür. Çalışmadan bir kendimi bir göreyim diye TYT'ye girdim arkadaşlar. Lisedeyken benim dersler nasıl söyleyeyim size, ortalamanın bir tık üstündeydi. Kötü değildi. Ama böyle serserilik, berduşluk vardı arkadaşlar. İkisi aynı anda yürümedi. O yüzden okulu bırakmak zorunda kalmıştım. Siz sakın bırakmayın arkadaşlar. Sonra insan çok pişman oluyor. Onu da dipnot düşeyim. Neyse 10 yıl aradan sonra TYT sınavına girdim. TYT, AYT'ye. İkisinde de barajı açtık.
1 milyona yakın öğrenci herhalde barajın altında kalmış. O arkadaşlara da artık diyecek bir şey bulamıyorum. Geçmiş olsun mu desem artık bilemiyorum yani. İnşallah seneye daha çok çalışıp daha iyi puanlar tuttururlar diye düşünüyorum. Dediğim gibi ikisinden de barajı geçmişim. İyi de bir puan yakaladım arkadaşlar. Yani benim istediğim yerlere gidecek bir puan da yakaladım. Şimdi Instagram'dan takip edenler bilir. 5 tane 4 yıllık üniversite seçtim. Aslında direkt gidebildiğim 4 yıllık üniversiteler var yani. Seçsem gidebileceğim yerler var ama şey böyle nasıl söyleyeyim. İşte Elazığ örnek, sadece örnek veriyorum. Elazığ, Erzincan tarzı soğuk memleketler. Aslında Elazığ, Erzincan filan okumak daha zevkli olur diye düşünüyorum. Yani bir metropol İstanbul'da okumaktan sonra kalabalığın, pisliğin içinde bir Elazığ'da okumak daha iyi gelir diye düşünüyorum ama çok soğuk arkadaşlar. <laughs> Kışın özellikle. Biz de Antalya'da yaşıyoruz biliyorsunuz. Buranın sıcağına alıştık. O yüzden böyle Konya, Isparta gibi 4-5 tane bir üniversite seçtim. 4 yıllık. Puanımın yetmediği üniversiteler arkadaşlar. Bunlar yani seçtiğim üniversitelere yetmiyor. Yetebilecek üniversiteleri seçmedim. Ama seçtiğim üniversitelere yetmiyor. Ama eskaza nasıl söyleyeyim size? Bir kontenjanda açıklık olur, bilmem ne olur. Yerleşirsem gidiyoruz arkadaşlar üniversiteye. Kuşlar <laughs> ne olacak? Evet. Şu an şöyle söyleyeyim. Bir kaç tane miro var? 24 İçeride var. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 24. 20 desem burada. 44. Arsa da var. 54. 15-20 tane de burada var desen. 64, 74'e yakın Miro falan var arkadaşlar. Bunları muhtemelen 10 takıma kadar düşürürüz. Gitmeden. Nasıl düşüreceğiz onu da bilmiyorum. Eğer tutturursak çok fazla bir vakit olmuyor. Muhtemelen uygun artık sahiplendireceğiz. Çünkü bu kadar yüksek sayıda bir kuşa annem hani baksın desem de ne kadar bakacak. O yüzden sayıyı düşürürüz. Gene kümesi kapatmam. Sayıyı düşürürüz. Ha git tutturabilir de gidersek örnek veriyorum Isparta diyelim. Tutturduk. Yurtla falan kalmayı düşünmüyorum. Muhtemelen bir ev falan tutarız. Oraya da bir kümes yapıp oradan da yani bu sevdadan vazgeçilmiyor artık arkadaşlar. Yani Miro kuşları görmeden bir duramıyorum. Öyle oraya da bir şeyler yapabiliriz bilmiyorum. Ama bayağı bir azaltma yoluna gideceğiz. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Çoğu kuş uygun da çıkacaktır arkadaşlar.
Mesela geçen sene bir takım yavru miroyu 1300'den verdiğim oldu. Örnek veriyorum. 1800'den verdiğim oldu. Ha, bazı öğrenci kardeşlerimiz yazıyordu. İşte durumum yok abi. Harçlıkları biriktirdik falan. O zaman bir esneme yapıyorduk. Hani 700-800'e kadar esneme yapıyorduk. Bu sene de şeyler fiyatlarda gene esneme yapacağız. Muhtemelen arkadaşlar. Bakalım, zaten Instagram'dan takip edenlere şeylere durumları paylaşıyorum arkadaşlar. Hatta bugün şeyi paylaştım. Tercih ettiğim üniversitelerin adlarını yazdım. Mesela sizce hangisi tutar? Dediğim gibi 5 tane 4 yıllık seçtim. Aslında daha fazla seçmem lazımdı. Hani boşta kalmayayım, açıkta kalmayayım diye. Bir de çok yüksek puan isteyen, benim puanıma göre yüksek puan isteyen yerleri seçtim. Puandan ziyade sıralama artık önemliymiş. Mesela 100.000 önde sıralama seçtim. Öyle söyleyeyim size. Gelmesi zor. Ama gelirse de iyi olacak yani. Bir kontenjan açıklığı falan bulursam gideceğiz. Dediğim gibi. O yüzden bayağı bir azaltmaya gideriz. Şeyleri de uygun tutarız. Fiyatları da bir 40 kadar filan çıkartırız yani 20 takıma yakın. Hem orada bize şey de olur. İşte ev kirası bilmem ne. Muhtemelen ev eşyası. Ivır zıvır bu tarz işler komple para arkadaşlar. Maddiyat. Öğrenci kardeşlerim çok iyi bilir. Elinizi neye atsanız bir para gerekiyor. Onları filan da halletmiş oluruz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum işte, bakacağız. 4 yıllıklar tutmazsa örgün eğitimler arkadaşlar şeyler var. 2 yıllıklara açıktan tercihlerde bulundum. Onlardan birini seçeceğiz. Hangisi şey yaparsa işte. 2 yıllıkları da merak edenler olabilir ne seçtiğimi arkadaşlar. 2 yıllıkların başına parakende satış mağaza yönetimi bölümü seçtim. Neden bu bölümü seçtim diye yani düşünenler olabilir. Yani bir mağaza yöneticisi olmak için herhangi bir bölüm okuyup mağaza örnek veriyorum yani şu mağaza derken hemen aklınıza şey gelmesin arkadaşlar. İşte Carrefour, Migros, Şok. Buraları normal üniversite mezunu olup belli bir iş tecrübesini kazandıktan sonra, örnek veriyorum bir sene, 2 sene, 3 sene sonra başarılıysanız zaten buralarda yönetici müdür olabiliyorsunuz. Ama direkt bu işin okulunu okuduğunuz zaman daha büyük mağazalarda müdürlük, bilmem neylik, şeflik, Pozisyonla da rahat rahat gelebilirsiniz. Böyle bir şey seçtim. Başka ne seçmiştim? Özel güvenlik koruma bölümü arkadaşlar. Bu da Antalya'da gene turizm yerinde. Bizim burada otel çok olduğu için güvenlik bölümü. Bunu bitirip otellere güvenlik müdürü filan vesaire olabiliyorsunuz. Yani normal lise diploması olup mesela hani güvenlik sertifikası alıyoruz ya. Onunla da burada iş bulabiliyorsunuz ama benim var zaten 5 yıldır var güvenlik belgem. Gidip yapmıyorum arkadaşlar. Neden yapmıyorum? Çünkü orada düz bir güvenlik değil de böyle şef, vardiya amiri, müdür bu tarz yerlere gelmek istiyorum. O yüzden bu bölümü de seçtim. Özel güvenlik koruma bölümü. Şeyi geniş. Bankalar, ne bileyim böyle özel siteler, ıvır zıvır. Bu olabilir. 2 yıllık yani basit bitirebileceğiniz bölümler bunlar. İnsan kaynakları gene seçtiklerimin içinde. Buraları seçtik işte. Bunlar da açıktan 2 yıllık bölümler arkadaşlar. 4 yıllıklardan dediğim gibi biri tutarsa gidiyoruz. Kümesi bir hayli azaltıyoruz ama YouTube'a dediğim gibi ara vermem. Orada da bir şekilde gittiğim il ilçede bir şey kurup oradan da bir şekilde devam ederiz. Hakkımızda hayırlısı olsun. Evet arkadaşlar, son durumlardan bilgi vereyim dedim size. Instagram Mutlu Mirocu alt tire Kuşçu. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Oraya ara ara böyle şey yapacağım. Ayın 15'inde Niğde'ye gidiyorum. Bir 15 gün 20 gün falan kalacağım muhtemelen. O süre zarfında dediğim gibi kuşların önünde bir 100 litrenin üstünde su, 50 kilonun üstünde de yem bulunacak. Kuşlar kendi kendine idame ettirirler. Gidene kadar bugün ayın 7'si mi? 2-3 takım bu videoyu bugün atarım muhtemelen. Bugün cumartesi herhalde. 2-3 takım böyle bir şeye çıkartacağım. Satışa. İstediğim gibi çıkmayan yavrular var mesela. Tam istediğim gibi değil. Onlara uygun atarız. İstediğim gibi olan düz yavrularım var mesela. Burada çok güzel çıkan yavrular var. Onlardan da gene fiyatlarda bir uygunluk bir şeyler yaparız. Ve bayağı bir çıkartacağız gibi. Bakalım arkadaşlar. Şu anda çok daha acele etmek istemiyorum. Yani ölü fiyatlara da gitmesin diye. Belki tutmaz 4 yıllık üniversiteler. Burada kalırız. Kümesi boştan yere boşaltmayalım. Ama bir 4-5 takımda göndereceğiz.
Onu da söyleyeyim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Benle birlikte tercih yapan arkadaşlar da inşallah istediği yerleri tuttururlar. Dediğim gibi barajı geçemeyen arkadaşlar da artık inşallah seneye daha çok çalışıp daha güzel yerlere gelirler. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.